Ne oldu yiğitler? Beyimiz Kılıç Arslan nerededir?
Tutmuş. Savaştan galip çıktı. Sultan Melikşah da Kılıç Aslan'ı tutsak edip götürdü.
Önce Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı öldürdüler. Şimdi de beyimiz Kılıç Arslan'ı aldılar.
Gayrı beylerimizin intikamını alma vaktidir.
İntikam! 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 İntikam!
Alplar! İndirin kılıçları. Ne olur burada? Abim Kılıç Aslan nerededir?
Melikşah tutsak etti. Vermemek için çok direndik ama başaramadık.
Melikşah kökümüzü kurutmaya and içmiş Elçin Hatun. Kuzu gibi başımıza geleceklere boyun eğeceğiz. Bugüne kadar ona bağlıydık ama artık isyan vaktidir. Ya intikam ya ölüm! Ya intikam ya ölüm! Ya intikam ya ölüm! Ya intikam!
Kılıçlar kınına girsin. Girsin dedim.
Beylerimizin kanını yerde mi koyacağız Elçin Hatun?
Öfke aklı baştan götürür. Akılsız başta gövdede kalmaz. Daha fazla kayıp vermeye tahammülümüz yoktur. Bilmez misiniz ki her şeyin bir vakti vardır?
Bu kılıçlar kınından çıktı bir kere Elçin Hatun. Beylerimizin intikamını almazsak yiğitlik bize haramdır. Sen korkup sinecek olsan da biz davamızdan dönmeyiz.
İntikam. Atam Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın bu kılıcında. Kılıç da benim elimde. Kime ne vakit çekileceğine ben karar veririm. Anlaşıldı mı?
Benim sözüm, abim Kılıç Aslan'ın sözüdür. Buyruğumu çiğneyen onu çiğnemiş sayılır. İmdi kılıçları sabırla bileme vaktidir. İntikam günü geldiğinde ilk kanı döken benim kılıcım olacaktır bilesiniz. İmdi dağılın. Bu kadar intikam bir gün seni kana boğacak Melikşah.